Yüksek hassasiyetli dilme makineleri için omuz ofset tespiti. Hassas dilme makinesinin üst ve alt şaftlarının şaft omuzları, sonraki tüm bıçak boşluklarının doğruluğunu sağlamak için aynı dikey düzlemde olmalıdır. Üretimle birlikte şaft omzunun konumu değişebilir. Normalde şaft omzunun ofsetini her altı ayda bir tespit etmemiz gerekir. Şaft omzunun ofseti tespit edildiğinde, ofset değeri yüksek hassasiyetli ara parça kullanılarak ilk seferde telafi edilmelidir. Aşağıda, omuz ofsetini yerinde tespit etmek için basit bir yöntem tanıtılacaktır. Aletler. Hassasiyeti bir mikrometre olan mikrometre mastarı. Manyetik mastar tutucu. Yüksek hassasiyetli standart ölçüm bloğu. Artı ve eksi bir mikrometre hassasiyete sahip iki dilme bıçağı ve birkaç ara parça. Yüksek kaliteli gres pompası hidrolik somunu. Öncelikle tüm aletlerin ve şaftların temiz olduğundan emin olun, iki bıçağı şaft omzuna sıkıca oturtun, ardından şaftları doldurmak ve somunu doğru şekilde kilitlemek için ara parçaları oturtun. İki bıçak arasındaki mesafe gösterge bloğunun uzunluğunun yarısından az olana kadar bıçak milini aşağı doğru itin. Manyetik gösterge tutucusunu ve mikrometreyi takın ve mikrometre kalemini iki yuvarlak bıçak arasındaki boşluğun ortasına yerleştirin. Gösterge bloğunu mikrometrenin ucuna değene ve veriler sabitlenene kadar üst bıçak yüzeyine doğru yavaşça aşağı hareket ettirin, ardından tam değeri kaydedin. Gösterge bloğunu mikrometrenin ucuna değene ve veriler sabitlenene kadar alt bıçak yüzeyine doğru yavaşça yukarı hareket ettirin, ardından tam değeri kaydedin. Bıçak milini yüz seksen derece döndürün, verileri aynı şekilde ölçün ve iki farkın ortalaması milin omuz ofset değeridir. Tüm ölçüm süreci boyunca, manyetik mastar tutucunun ve mikrometrenin konumunun sabit ve taşınmaz kalması gerektiğini lütfen unutmayın. Yüksek hassasiyetli enine ve boyuna kesme teknolojisi hakkında daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin.